Merhaba, bugün günlerden 17 Mart, Cuma. Bugün 3D'nin Türkiye Geneli TYT denemesine girdim. İçinden çıkan bu kağıdı da yanıma aldım. Video çekerken bunu da kullanırım. Açıklamaları, yönergeleri sizinle paylaşırım diye. Ama öncelikle sınav hakkında konuşmak istiyorum. Yani sınav ben normalde yaptığımdan matematikte çok daha fazla boş bıraktım. Ben işte hız ve rengin denemesi vardı. Mesela onda 6 boş bırakmıştım ve yanlışım yoktu. Benim genelde böyle oluyor. Boş bırakıyorum, yanlışım olmuyor. Yani matematiğim 34 gelmişti hız ve renkte ama genelde 35 üstü geliyor. Fakat bu denemede ben matematikten 11 veyahut da 12 boş bıraktım. Yanlışım çıkar mı da bilmiyorum. Bence matematik gayet zordu. Problemler açısından çok zorlamış bir denemeydi bence. Türkçesine gelecek olursak, Türkçesini 32-33 dakika gibi bir sürede çözdüm. Türkçesi gayet basitti. Türkçesi için öyle söyleyebilirim. Sosyali için, sosyal bilen biri için çok zor değildi. Fakat tarihi bence zordu. Yani tarih birazcık zordu. Diğer dersler normaldi bence. Hatta din kültürü biraz basitti. Çok fazla bilgi yoktu. Fenine gelecek olursak bence feni 3D'nin branş denemeleri gibiydi aynı. Hani o kalitedeydi. Bu kırmızı denemeleri oluyor ya, onlar gibiydi. Ben fenini beğendim. Feni hatta bir tık zor diyebiliriz. Sorular hakkında burada çok konuşmayacağım. Sadece ders ders konuşacağım. Çünkü sınava girmeyen daha insanlar var. Kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Şimdi burada yönergelere bakalım. Şimdi sınavın yapılacağı tarihleri söylüyor. Burada görüyorsunuz 17, 18, 19, 20 Mart diye. Optik formun nasıl işaretleneceğini falan anlatıyor. Sınavın güvenliği için diyor 20 Mart Salı gününden itibaren kitapçıklarımızı teslim alabileceğiz. En son pazartesi günü yapılacak sınav. 20 Mart pazartesi günü saat 8'de de cevap anahtarını 3D Yayınları YouTube kanalı ve www.3dyayınları.com adresinden yayınlayacaklarını söylüyorlar. Sonuç belgesinde 3D sonuç üzerinden bakabileceğimizi 27 Mart saat 4'te açıklanacağını söylüyorlar. Yani bu şekilde sınav bence 2021'e benziyordu. Ben 2021 TYT'ye çok benzettim. Hayırlısı olsun. Sonuçlar tabii ki hemen açıklanınca, cevap anahtarı çıkınca ben hemen paylaşacağım kendi sonuçlarımı.